Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Yönetimi bünyesindeki Hükümet Verimliliği Departmanı görevini yürüten Elon Musk, Mayıs ayı itibarıyla çekilmeye başlayacağını açıkladı. Duyurunun Tesla'nın kar ve gelirlerinde ciddi bir düşüş yaşadığı dönemde gelmesi dikkat çekti. Yatırımcılarla yapılan görüşmede konuşan Musk, hükümetin mali düzenini sağlama yönündeki çalışmaların büyük ölçüde tamamlandığını ifade etti. Muhtemelen Mayıs ayından itibaren Doge'ye ayırdığım zaman ciddi oranda azalacak, dedi. Ancak görevden tamamen ayrılmadan önce haftada bir ya da iki gün kritik işlerle ilgilenmeye devam edeceğini belirten Musk, bu sürecin başkan tarafından talep edildiği sürece ve yararlı olduğu müddetçe süreceğini kaydetti. Uzmanlar, Tesla'nın yaşadığı zorlukların temel nedenlerinden birinin Musk'ın Beyaz Saray'daki görevleri olduğunu belirtiyor. Markanın itibar kaybı yaşadığı değerlendirmesi yapılırken, Musk'ın Doge görevinden tamamen ayrılması ve Tesla'ya tam zamanlı C E O olarak dönmesi gerektiği ifade ediliyor. Musk ise markayla ilgili olumsuz algının ekonomik belirsizlikten kaynaklandığını savundu. Tesla, otomobil piyasasındaki genel talep düşüşünden muaf değil. Ekonomik belirsizlik ortamında insanlar büyük harcamaları ertelemek istiyor. Ekonomik ortam dışında talepte bir azalma görmüyoruz. Ancak analistler bu görüşe katılmıyor. Wedbush Securities tarafından yayımlanan analizde, Musk Beyaz Saray'dan ayrılırsa kalıcı bir marka zararı olur. Ancak Tesla en değerli varlığını, yani vizyoner C E O'sunu yeniden tam zamanlı kazanmış olur. Şirketin uzun vadeli hikayesi etkilenmez, denildi. Aynı analizde, Musk'ın Beyaz Saray'da kalmasının Tesla'nın geleceğini değiştirebileceği uyarısı yapıldı.